İstanbul Bakırköy'deki bir mahalleyi kötü koku sardı. İhbar üzerine bölgeye giden ekipler o kokunun bir evden yükseldiğini tespit etti. Yaşlı bir kadınla iki engelli oğlunun yaşadığı daireden tam 4 kamyon çöp çıktı.
Pet şişeleri, kağıtlar ve daha bir sürü atık eşya. Burası çöplük değil, 3 kişinin yaşadığı bir ev. Görüntüler İstanbul Bakırköy'deki Yeşilköy mahallesinden. Yaşlı bir kadın ve zihinsel engelli iki oğlu bu 5 katlı binanın ikinci katında yaşıyordu. Ancak komşuları onlardan bir hayli şikayetçiydi. Sebebi sokağa yayılan kötü koku. Çevre sakinleri daha fazla dayanamadı. Durumu polis ekiplerine bildirdi. Kapı çilingir yardımıyla kırıldı. Ev adeta çöp yuvasına dönmüştü. Belediyeye bağlı temizlik ekipleri eve girdi. Çöpleri torbalara tek tek doldurdu. Ev 8 saatlik çalışmanın ardından temizlendi. Evden tam 4 kamyon çöp çıktı. Yaşlı kadın ve iki oğluysa devlet tarafından koruma altına alındı.